Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi trigonometrinin devamına, yani toplam fark formülleriyle ilgili soru çözümüne devam edeceğiz bugün. Ee, şimdi ben toplam fark formüllerini bir kere daha yazıyorum üst tarafa. Neydi? Mesela sinüs x artı y, <clears throat> sin kos sin kos diyorduk. Sin x çarpı cos y artı sin y çarpı cos x. Kosinüsümüz, kos formülümüz de şuydu. Cos y, cos cos sin sindi. Kosinüs y eksi, tabi aradaki işaret ne olacaktı? Eksi olacaktı artıysa. Burası da sin x çarpı sin y. <clears throat> Ee, tabi aradaki işaretler, yani ilk verilende burası eksi olduğunda burası da eksi, ama kosinüslerde zıt bir işaret vardı. Burası eksi olduğunda burası neydi? Artıydı. Şimdi ben bununla ilgili sorulara devam ediyorum. Bir önceki videoda zaten soru çözümünü başlatmıştık. Örneğimiz şöyle olsun. Bununla ilgili mesela sinüs yüz kırk çarpı kosinüs yüz altmış eksi kosinüs yüz on, yüz on çarpı kosinüs iki yüz yirmi bölü kosinüs yüz yetmiş çarpı kosinüs iki yüz otuz, kosinüs iki yüz otuz eksi kosinüs yüz kırk ve kosinüs yüz doksan. Diyor ki bu işlemin sonucu nedir diyor. Yani şimdi burada baktığınızda bir toplam fark formülünü hissedebiliyorsunuz aslında. Çünkü sin kos, yalnız şurada sanki küçük bir bozukluk var gibi görünüyor. Nedir burası? Aslında sin kos olması lazım. Ha işte burada verilen açıların işte doksana yüz seksene göre yazılımını yapıyorduk ya. Hani isim değiştir değiştirmez. Buna uygun bir şekilde seçim yapmalıyız. Mesela burada sin kos kalsın istiyorsam demek ki bunları yüz seksen eksi yüz seksen artı şeklinde yazacağım. Ama burada ise doksana göre yazmalıyım ki burası sine dönsün. Ondan sonra sin kos olsun. O zaman sin kos sin kos diye devam etmiş olsun. Ee, bunları yapalım aslında. Mesela buraya o zaman ne yapacağım? İsim değişmesini istemediğim için e, ne düşünüyorum? yüz seksen eksi kırk diyeceğim. Burada yine isim değişmesini istemiyorum. yüz seksen eksi yirmi dedim. Burada isim değişmesini istediğim için doksan artı yirmi dedim. Ee, bunda da yine isim değişmesini istemiyorum. Kosinüs yine şöyle yazalım tekrar. yüz seksen artı kırk dedik. Evet. Alttakine baktığınız zaman burada da yine e, kos kos sanki sin sin olacak gibi. Şuraya yanlış yazmış zaten. Burası sin olsun. Sin olsun. Evet. Yani kos kos sin sin olmasını bekliyorum. O zaman bunların isimlerinin değişmesini istemiyorum ama şunun sin olmasını istiyorum. Ee, o zaman bunu nasıl yazacağım yine? yüz seksene göre yazmalıyım. Yani yüz seksen eksi on. Bu ifadeyi yine yüz seksen artı elli Bu ifadenin isim değişmesini istiyordum. O yüzden bunu doksan artı elli. Bunun isim değişmesini istemiyordum. O yüzden yüz seksen artı on diye yazdım. Şimdi e, öncekilerde zaten bunları öğrenmişsinizdir inşallah. Şimdi ne diyor? Sinüs yüz seksen eksi kırk diyor. Yani yüz seksene göre yazıldığı zaman sinüs kırk olarak geldi. Sinüs kırk. Ondan sonra ne yapıyorduk? Mutlaka işaretini buluyorduk. Hemen birim çemberimizi çizelim. Şurada hazır olsun. Sinüs yüz seksene göre yazıldığında bölgesi kaçıncı bölgedir? Dikkat ederseniz yüz kırk ikinci bölge. İkinci bölgede sinüslerimiz artıydı. O yüzden artı işaret koymadık. Burada yine yüz seksene göre yazıldığı için kosinüs e, ne yapacak? İsim değiştirmeyecek. Tekrar kosinüs yirmi olacak. Yalnız burası ikinci bölge. Kosinüsler ikinci bölgede biliyorsunuz eksi olduğu için önüne eksi koymalıyım ama burada çarpma olduğundan dolayı eksiyi çarparak en öne koyuyorum. Burada da aynı şekilde e, ne, ne olması lazım? İsim değişmesi gerekiyor. E, doksana göre yazılmış. O zaman kos neye döndü? Sin'e döndü. Yani sin yirmi oldu. E, kosinüs yüz onun bölgesi ikinci bölge. Yine ikinci bölgede kosinüsler eksi olduğu için e, önüne eksi geldi. Şimdi işlemden de gelen bir eksi vardı. O yüzden o eksiyi de buraya yazdık. Yine burada e, kosinüs yüz seksen artı kırk diyor. Yine isim değişmedi. Tekrar ne oldu? Kos kırk oldu. Ee, yine kaçıncı bölge dikkat ederseniz şuraya yazalım. Üçüncü bölge olduğu için üçüncü bölgede kosinüsler eksi. O zaman eksiyi çarpma olduğu için buraya değil onu da şu araya yine çarpma olarak bıraktım. Üst taraf böyle. Şimdi alt tarafa bakalım. Alt tarafta paydada <clears throat> yine yüz seksene göre yazılmış kosinüs. Ne yapmıyorum? İsim değiştirmiyorum. Kosinüs on dedim. yüz yetmişin kosinüsü ikinci bölgede olduğu için yine eksi. O yüzden önüne eksiyi koydum. Ee, iki yüz otuz, kos iki yüz otuz baktığınız zaman o da yine e, üçüncü bölgede isim değişmedi. Kosinüs elli. Üçüncü bölgede kosinüsler yine eksi olduğu için yine en öne koydum eksiyi. Çarpa çarpa öne getirdim düşünüyorsun. Burada kosinüs isim değiştirmesi gerekiyor. Yani kosinüs sine dönmesi lazım. O zaman sin elli oldu. Kosinüsün işaretine bakıyoruz. Bunun değil, bunun işaretine baktığımız için yine ikinci bölgede kosinüsler eksi. O zaman bir eksi daha geldi. Burada işlemin eksisi vardı zaten. Bundan dolayı bir eksi geldi. Burada isim değişmeyecek. Yine nedir? Ee, sinüs on oldu. Ee, kaçıncı bölge tabii yüz doksan? Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede sinüsler gördüğünüz gibi eksidir. Şöyle getirdik. Üçüncü bölgede eksidir. O zaman bir eksi daha ne yaptı? Bunun önüne geldi. Şimdi işleme baktığım zaman son olarak işte burada eksi. Şu çarpımda ne olacaktır? Eksi gelecek. Şimdi yukarıda sin kos sin kosu elde ettim. Bir de açılara baktım. Açılarda aynı çapraz yer değişmiş. O zaman sıkıntı yok diyorum. O halde ne yapacağım? Eksi parantezine alayım ki formüle tam uysun. Eksi parantezine aldığımda sin kırk çarpı kos yirmi eksi sin yirmi, eksi parantezine aldık, artı oldu.
Eksi parantezinde eksi vardı çünkü. Sin yirmi çarpı kos kırk geldi. Pay kısmı böyle. Payda kısmında yine şu ikisinin çarpımı ne olacaktır? Artı olacak. Buradakilerin çarpımı da yine eksi olacak. Zaten formülümüz bizim şu anda önü artıyla başlamasına dikkat ediyoruz tabii ki. Kos kos sin sin olduğu için e, önünde de artı olduğu için parantez almama gerek yok. Kos kos sin sin ama da arada eksi olacağı için e, aslında bir yazalım, daha sonra yaz, yaz, şey yapmış olalım. Kosinüs elli yazdık. Eksi sinüs elli çarpı sinüs on geldi. Şimdi dikkat ederseniz parantezin o içi sinüs açılımı. Yani sinüs toplam fark formülü. Önünde eksi var. Neyin açılımı? Direkt şuraya baktığınız zaman şu iki açının toplamı arada artı olduğu için o zaman ne oldu? Sinüs kırk artı kırk artı yirmi oldu. Bölü aşağısı kos kos payda kos kos sin sin. Arada eksi olduğu için açıları ne yapmamız gerekiyor? Toplamamız gerekiyor. Kos on artı elli oldu. İşleme devam edelim. Sin. Burası ne oldu artık? Sin altmış. Burası ne oldu? Kos altmış. Ha, sin altmış bölü kos altmış neydi? Tan altmıştı. O zaman eksi tan altmış. Tan altmışın da değerini inşallah ezberlemişizdir artık. O zaman cevap eksi kök üç şeklinde bulduk. Yani dikkat ederseniz ilk başta soruda bayağı bir karışıklık görünüyor ama bize toplam farkın olduğunu çok rahat ifade edebiliyor. Yani biz anlayabiliyoruz oradan. Şimdi başka soruya geçelim buradan. Sorumuz şöyle. <clears throat> Güzel bir soru yazalım. Yani güzel bir soru. Diyor ki A B C üçgeninde, A B C üçgeninde, şöyle ninde diye yazalım. Ee, üçgeninde nedir? İşte sinüs A eksi sinüs B eşittir dördüncü kökten üç vermiş. Bir de e, kosinüs A artı kosinüs B'yi de karekök iki şeklinde vermiş. Buna göre diyor ki e, C açısı kaç derecedir diye yazıyor. C açısı kaç derecedir diyor. E, güzel bir soru. Şöyle düşüneceksiniz her zaman için e, trigonometride. E, A B C üçgeninde diye başlıyorsa soru, A B C üçgeninde başlıyorsa hemen e, iç açılar toplamı yüz seksen diye şöyle kenara yazmanızda fayda var. Ha, gerek kullanırsınız gerek kullanmazsınız. Şimdi bunu kullanacağız tabii bu soru için. E, sinüs A artı sinüs B, sinüs A eksi sinüs B ve kosinüs A artı kosinüs B'den ne elde edeceğiz? Şimdi baktığınız zaman. Trigonometride genelde toplama, yani sinüs ve kosinüslerin toplamlarından çok fazla bir şey çıkaramıyoruz. Bunları bir takım işlemler yaparak ya çarpma haline getireceğiz ya da e, isim değiştirme, yani yüz seksen doksana göre yazılımlarla diğerine çevirme e, ihtimalimiz olabilir.
Yalnız burada soruda dikkat ederseniz bir takım sayılar da var. Sayılar dikkat ederseniz daha önce bunu söylemiştim. Dedik ki bazı sayıların trigonometride bir karşılıkları var. Mesela kök üç dedik, işte tan altmıştır, bir bölü iki işte sinüs otuzdur şeklinde normal. Ama burada mesela baktığınız zaman dördüncü kökten bir üç var. Aslında bura karekök üç olsa iyi olur dersin. Bu aslında sana soruyu biraz nasıl çözeceğini gösteriyor benim görüşüm. Ee, kök iki de belki biraz karışık olabilir. E, fakat bun, buradan tutturduğumuzda e, bunun kareköke düşmesi gerekir. Yani kareköke inmesi lazım. O zaman ne yapmamız lazım? Dördüncü kökten üçün karekök üçe dönmesi için karesi alınması gerekiyor. Yani bu sorunun çözümü için sana bir veri olabilir diye düşünüyorum. Ee, mesela baktığınızda bunun karesi nasıl, nedir işte köklü sayılardan? E, dördüncü kökten üçün karesini aldığınız zaman biliyorsunuz ki içindeki ifade artı olduğu için bu normalde buraya gelir. Bununla bunu sadeleştirebilirsiniz ya da rasyonelden. O zaman ne düşer? Karekök üçe inmiş olur. Çünkü burası sadeleştiğinde ikidir. Kareköklerde iki yazılmayacağı için o zaman karekök üçe düşer. O halde bu sorunun çözümünü bu şekilde düşünürsem, yani ben bunun karesini almam gerekiyor diye düşünürsem, o zaman her iki tarafın da karesini almalıyım. Çünkü eşitlik var bozulmaması için. O zaman ne yapıyorum? Sinüs A eksi sinüs B'nin her iki tarafının karesini alıyorum. Karesini aldık. Burada parantez kare açılımı yapıyorum. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı, ikincinin karesi. Birincinin karesini aldık. Sin kare A. Birinci ile ikincinin çarpımı eksi iki tane sin A çarpı sin B. Artı ikincinin karesi ne oldu? Sin kare B. Eşittir. Buradan ne geldi artık? Kök üç geldi. Şimdi eşitliğin verilen ifadenin diğerinde de bu sefer yine artılı bir ifade olduğu için madem bunun karesini aldık, bunun da karesini alıp altına yazalım. Direkt karesini alıyorum şuradan hafızadan. Birincinin karesi kos kare A. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı çarpı kos B artı ikincinin karesi. Şimdi bunun da karesini alacağımız için biliyorsunuz karekökünün karesinden iki gelecektir. Şimdi bu ifadede ne yapabiliriz? Taraf tarafa toplarsanız, dikkat edin, taraf tarafa toplarsanız <clears throat> şurada önceki özdeşliklerden sin kare artı kos kare gelecektir. O yüzden direkt olarak bir yazıyorum artı. En sonda da dikkat edin işlemin yine sin kare artı kos kare var. Oraya da ne yazıyorum? Oraya da bir yazdım. Ortadakileri de toplayacağım. Şimdi artılıyı önce yazayım diye düşünüyorum. O yüzden iki çarpı kos A çarpı kos B eksi, dikkat edin, iki çarpı sin A çarpı sin B'yi yazdık. Burası da ne oldu? Kök üç artı iki oldu. Şimdi işleme devam edelim. bir. Şurada bir var. bir, bir daha. iki geldi. Öbür taraftaki iki ile öbür tarafa attık. Gitti. Şuraya dikkat ederseniz bizim istediğimiz bir formül geldi. Yani kos kos sin sin formülü. Yalnız şurada iki çarpanı var. O yüzden iki parantezine almam gerekiyor. Şurada işlem uzatmamak için şu ikiyi sildim. İki parantezine almış oldum. O halde bu ifadenin yerine ben ne yazarım artık? Şunun yerine kosinüs A artı B diyebilirim.
Aradaki işaret eksi olduğu için kosinüslerde ters yapıyordu işlemini. Önünde de ne var? iki var. Burada ne kaldı artık? Kök üç kaldı. Peki iki çarpanını öbür tarafa alırsam o zaman cos A artı B eşittir ne olur? Kök üç bölü iki geldi. Ha işte burada bir yorum yapıyoruz. Şimdi ilk başta ne yazmıştık? Ee, A B C üçgeninde diyorsa dedik ki A artı B artı C yüz seksen. Şimdi şurada bildiğimiz bir sayı geldi hatırlıyorsan. Yani kosinüslerde kök üç bölü iki ise sonuç. O zaman buradaki açı kaç derecedir? Biliyorsunuz otuz derecedir. O zaman A artı B'nin e, toplamı otuz olduğuna göre buradan C eşittir yüz elli derece bulunur. Gayet güzel bir soru. Peki devam edelim yine sorularımıza. <clears throat> Daha önce ben e, şeyde nedir o? Hani sin kare artı kos kare bir olduğunu, hani sinüslerin bir ile eksi bir arasında yer aldığıyla ilgili daha önceki videoda bir soru çözmüştük. Orada bir şey demiştim ben. Ee, şöyle bir soruydu hatırlarsanız belki. İşte beş çarpı sinüs x artı dört çarpı kosinüs x'in değerini, sonucunu ya da en az en çok şeklinde sorabiliyor. Ya da kaç tam sayı değeri alır şeklinde sorabiliyor. Bunun sonucunu değer vererek bulamazsınız. Sebebi şöyleydi. X'lerin aynı olmasından kaynaklanıyor. Onu bunu kontrol edemezsiniz demiştim. Burada eğer x'ler yani açılar daha doğrusu farklı olsaydı buna çok rahat değer vererek en az en çoğu çok rahat bir şekilde yakalayabilirdik. Şimdi burada işte bunun ispatını yapacağım. Orada bir formül vermiştim hatırlıyorsanız. Şöyle demiştim. Bunun karelerinin yani beşin karesiyle daha doğrusu sin ve kosun önündeki sayıların karelerinin kareköklerinin eksilisiyle artılısı arasında yer alır demiştik hatırlarsanız. Şimdi bunun ispatını yapacağım burada. Bu ifadede şu anda bir eşitlik değil tabii ki. O yüzden en az en çok soruyor. Değer verilmesi gerekiyor normalde ama açılar aynı olduğu için değer neden değer vermiyor? Aslında onu kısa kısaca söyleyeyim. Mesela bunun en küçük olmasını isteseniz buraya eksi bir verdiğinizde en küçük, sinüsün alacağı en küçük değer eksi bir olabilir. Eksi bir verdiğinizde buraya da eksi bir verdiğinizde biraz saçmalık oluyor. Neden? Çünkü siz bunu eksi bir kabul etmekle x açısını iki yüz yetmiş kabul ediyorsunuz. E buradaki x de aynıdır. O zaman x'i, x yerine iki yüz yetmişi burada da yazmak zorundasınız. Ama x yerine iki yüz yetmiş yazdığınızda cos iki yüz yetmiş sıfır değerini alır. Ondan dolayı bir e, işlemde sıkıntı oluyor. O halde <clears throat> nasıl yapacağız bunu? Şimdi bir daha yazayım. beş çarpı sinüs x artı dört çarpı kosinüs x'ti. Şöyle yapıyorsunuz. Ee, buradan yani bazı işlemlerde mesela bunu nasıl yaptın diyorlar ama matematikte bu tip işlemler olabiliyor. dört parantezini alıyorum. dört parantezini alıyorum. dört parantezini aldığımda burasının paydasına dört geliyor. Çünkü tekrar çarptığımda dörtler gideceği için beş gelecek. Bu mantıkla düşünüyorsun. Sinüs. Buradan dördü almıştık zaten. Buradan da ne geldi? Cos x geldi. Evet.
Bundan sonra şunu düşünüyorum. beş bölü dört ifadesi bir tanjantın mutlaka karşılığıdır. Çünkü tanjantlar biliyorsunuz eksi sonsuzla artı sonsuz arasında değer alıyordu. O yüzden diyorum ki beş bölü dördün olduğu yere rastgele bir tan alfa olsun diye kabul ediyorsun. Yani şuraya da yazarsak tan alfamız tan alfa eşittir beş bölü dört kabul ettik. İşleme devam edersek şöyle mi oldu artık? dört çarpı tan alfa çarpı sin alfa. Tabi parantezin içinde artı kos alfa. Şimdi pardon, şunlar x'ti. Bunlar karışmasın. O önemli. Bunlar x'ti. Alfa x. Tan alfa yerine de sin alfa bölü kos alfa yapıyorum. Bakalım ne çıkacak. Sin alfa bölü kos alfa yaptım. Çarpı sinüs x artı burası kos x. Sonra payda eşitlemesi yaptım. Çünkü sinüs x burayla çarpılacak. Payda da kos alfa var. Payda eşitlemesini pratik yapıyorum. Direkt kos alfa kos x ile çarpıp üste topladım. Yani dört buradan sin alfa çarpı sinüs x artı e, kos alfa çarpı kosinüs x geldi. Bölü, dikkat edin, kos alfa. İfadeyi buraya getirdim. <clears throat> Şimdi buradan şuraya dikkat ederseniz sin sin kos kos veya kos kos sin sin şeklinde bir açılım geldi. Yani bizim bildiğimiz toplam fark açılımı geldi. Burada kos kos önde de yazılabilir çünkü artı var arada. O halde bu açılımın yerine ben şuraya devam edeyim. dört çarpı kosinüs alfa eksi x. Bunu x eksi alfa da yazsan olur. Neden? Çünkü kosinüsler hatırlıyorsanız eksi yuttuğu için bunlar yer değişebiliyorlar. Burada kosinüs e, alfa eksi x şeklinde toparladık. Alt tarafta ne var? Dikkat ederseniz kos alfa var payda da. Şimdi kos alfanın da sayısal değerini yazmak istiyorum. Hani tan alfayı biz beş bölü dört kabul etmiştik ya. Buradan bir dik üçgen çizerek, neden? Çünkü alfalar aynı. O zaman tanın, tan alfanın değeri beş bölü dört ise alfalar aynı olduğu için bu ikisi de aynı üçgendedir diyorum. O zaman tan alfaya göre buraya alfayı yazalım. beş, burası da dört ise o zaman Pisagor'dan bura beşin karesi artı dördün karesinin karekökü. Toplamak istemiyorum ki aynı şeyi göre, göresiniz diye. Olur. Buradan ben artık alfanın neyini yazacağım? Dikkat edin. Kosinüsünü, yani komşu bölü hipotenüs yazdım. Yani dört bölü karekök beşin karesi artı dördün karesi yazdım. İşleme devam edersem bu dörtler buradan gidecek. Bu ne yapacak? Ee, cıngıla fıstık olacak. Cıngıla fıstık ne hocam? Yani takla atmak demek ya işte cıngıla fıstık, yani ters çevirmek demek. Yani bunu eskiden kullanıyorlardı. Ee, cıngıla fıstık yaparsak o zaman şu mu oluyor? Ee, beşin karesi artı dördün karesinin yanına kos alfa eksi x geldi.
Yani ben bu ifadeyi bu hale getirdim. Şimdi burada tekrar düşünüyorum. Diyorum ki bunun en az en çok olması için cos tek başına olduğu için alfa ve x'in ne olduğu hiç önemli değil. E, nitekim bir cos var burada. O zaman bu ifadeden alacağı en küçük değer eksi bir, en büyük değer de artı bir olur. Eğer eksi bir verirsem ben buna, bu eksi bir buraya geleceği için o zaman en düşük yanındakiyle birlikte beşin karesi artı dördün karesinin karekökünün eksilisinden başlayacak demek. Nereye kadar gidecek artı bir verirsen o da en büyük değer olacak. Yine beşin karesi artı dördün karesine kadar gitmiş olacak bu ifade. O zaman gördüğünüz gibi ne yaptık? İlk başta söylediğimiz o e, ezber mantığının ispatını yapmış olduk. Bu şekilde düşünebilirsiniz. E, işte tabii devamı nasıl gelir? İşte burası yirmi beş, e, burası on altı, işte kök, kök kırk bir, burası da yine artı kök kırk bir. İşte kök kırk bir e, kaç küsür bir sayıdır ona bakacağız. Çünkü kaç tam sayı değer alır diyor. Aslında soruyu o şekilde yazalım başta aslında. E, ifadesi, ifadesi kaç tam sayı değeri alır demişti. Tam sayı alır şeklinde buraya ekleyelim. O halde bu otuz altı olmuş olsa ne olur? E, altı olur. E, otuz altıdan biraz daha büyük bir sayıdır kök kırk bir. O zaman eksi altı nokta küsür yazmanız yeterli. Burası da nedir? Yine altı nokta küsürdür. O zaman aradaki alacak değerler eksi altıdan başlar. Eksi beş nereye kadar? altı. Şöyle düşünürseniz altı eksi altı ile eksi altıdan eksi bire altı, birden altıya yine altı, on iki, bir de ortada sıfır olduğu için toplam on üç tane değer alıyormuş dersiniz. Evet. Alır dersin. Toplam farkla ilgili birkaç tane daha soru çözmek istiyorum. Onu da inşallah diğer videoda devam edelim diyorum.